Hayır Tekno, ölme.
Bu benim hikayemin sonu. Zaman Yolcusu. Görüşürüz.
Öl. Seni öldürdü. Ama ben Alex'ten de intikam alacağım. Gel buraya. Sen kime emir veriyorsun lan gevşek? Böyle geberirsin mal seni. Gel buraya Alex'in özürlü adamı. Geldin zaten. Seni öldürmek benim işim değil ama neyse. Giriyoruz fabrikaya şimdi. Evet, fabrikada ilerliyorum dümdüz bir şekilde ve hiçbir şey yok. Sadece Alex'in mal adamları var yani. Başka bir şey yok. Bir masa. Ne iş? Acaba üstüne ne koyuyor? Bana bak zaman yolcusu. Şerefsiz. Aa. Gel buraya. Yazacağım bunu Alex. Söyle bakalım. Öldü, ne yaptınız? Ölüyor mu? Ölü mü? Yaşıyor mu? <laughs> Çoktan öldü. Aynı senin öleceğin gibi. Gel lan buraya. Has, işim bitti.
O kadar kolay değil canım benim. Allah'ım.
Sen arkadaşın olduğunu bilmiyordum. <laughs> Sıkıntı değil. Böyle de öldürürüm, öyle de öldürürüm. Yani. Anasını satayım. Yapsana şuna bir şey ya.
Tamam tamam, ne ağladın? Çıkar o gözlüğü bakalım.
Emir veriyor. Anasını niye çıkartıyorum amına? Ay
Ne dersem yapacağım, tamam mı?
Efendim.
Aa, şunu öyle canlandır bakalım.
Bu olmayacak.
Kim var orada amına koyayım? Ama şu şu öldür şu piçi ya.
Tamamdır efendim. Neredesin lan? Neredesin?
Buradayım. Ne oldu sana böyle?
Gel lan buraya. Ağzına sıçtım senin. Bizim mekana izinsiz girmeyin bedeli budur.
Ne öyle senin ne oldu lan? Beyler bir selamun aleyküm yok mu ya? Çocuğu kim bu hale getirdi? Çocuğa bak diye gönderdik, ne yapmışsın oğlum? Ben niye suçlu oldum?
Gel buraya.
Çocuk sana ne enerji vermiş? Ne sıktın amına koyayım ya? Gel buraya.
Bunlar üzerimde ben burada üçgeni çizimi yaptı amına koyayım.
Birazdan eski haline döneceksin. Hem de en eski haline.
İçtim resmen, bu kadar mı fark eder? Ama gözlüğüm gitmiş. Diğer özel güçlerim gitmiş lan. Vallahi hepsi gitmiş. Ne yazık ki.
Merak etme lan.
Ha iyiymiş.
Başarısız olduk ya. Biz nasıl yani bunlar?
Bir dahakine.
Dahakine mi kaldı? Sezon finali geliyor.